Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trenler vs Arabalar oyunu oynayacağız. Play diyoruz arkadaşlar. Birinci levelden başlayacağız. Arabamızı seçiyoruz. Evet, başlayacağız birazdan. Evet arkadaşlar, yarış başlıyor. Evet. Ben oyunun linkini her zamanki gibi açıklamalar bölümüne bırakacağım arkadaşlar. Evet, şu anda az bir farkla öndeyiz. Evet, nosumuzu kullanalım. Evet arkadaşlar, farkı biraz daha açıyoruz. Şu anda önde gidiyoruz. Evet. Trenlerle arabalar yarışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, farkı bayağı açtık. Finish'e az kaldı. Finish'e yaklaştık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz kazanıyoruz. Diğer levele geçiyoruz arkadaşlar. Next diyoruz gene. Evet, ikinci levele geçiyoruz. Arabamızı seçiyoruz. Evet arkadaşlar. Birazdan yarış başlayacak. Şöyle. Evet arkadaşlar, yarış başlıyor. Evet. Yarışa hızlı bir şekilde başladık arkadaşlar. Az bir farkla öndeyiz. Bu seferki tren biraz daha hızlı sanki. Evet. Yollar da biraz virajlı bu sefer. Evet, bakalım kim kazanacak. Nosumuzu da kullanalım arada. Evet arkadaşlar. Finish az kaldı. Evet, yine biz kazandık arkadaşlar. Evet, tekrar next diyoruz. Üçüncü level. Evet, arabamızı seçiyoruz. Evet arkadaşlar, yarış birazdan başlayacak. Evet. Kanalımızda yeni videolar var arkadaşlar. Kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın. Evet. Evet arkadaşlar. Bu seferki tren biraz daha hızlı. Bakalım kim kazanacak. Evet. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Öndeyiz şu anda. Evet, farkı biraz açtık. Daha da hızlanıyoruz arkadaşlar. Nasıl da kullanalım. Evet. Finish az kaldı arkadaşlar. Evet, gene biz kazandık arkadaşlar. Tekrardan next diyelim. Dördüncü level. Evet, arabamızı seçiyoruz. Evet arkadaşlar. İlerleyen videolarda daha değişik arabalarla da oynayacağız. Evet. Yarış başlayacak arkadaşlar. Evet, yarış başlıyor. Evet, bakalım kim kazanacak. Az bir farkla öndeyiz şu anda. Evet, şu anda az bir farkla öndeyiz. Farkı açıyoruz arkadaşlar. Evet. İleride bir engel gözüküyor. Bakalım onu geçebilecek miyiz? Biraz yavaşlayalım. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Evet, geçmeyi başardık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım kim kazanacak. Az bir farkla öndeyiz arkadaşlar. Tren de bizi hemen geriden takip ediyor. Şöyle nosu kullanalım. Biraz hızlanalım arkadaşlar. Evet. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Farkı biraz açtık. Finish gözüktü. Evet arkadaşlar. Evet. Gene biz kazanıyoruz arkadaşlar. Next diyoruz gene. 5. levelden başlıyoruz. Evet, arabamızı da seçtik. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Evet arkadaşlar. Yarış başlıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle hızlanıyoruz. Evet. Şu anda az bir farkla öndeyiz. Fark biraz biraz açılıyor arkadaşlar. Bakalım bu sefer yolda hangi engeller var? Ya da engel var mı?
Bayağı bir hızlandık şu anda. Ve bu sefer gene biz kazanıyoruz arkadaşlar. Diğer levele geçiyoruz. Next diyelim. Evet, 6. level. Arabamızı seçiyoruz. Evet arkadaşlar, yarış başlayacak. Ve yarış başlıyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Az bir farkla öndeyiz sanki. Evet, tren de hemen bizi geriden takip ediyor. Evet arkadaşlar, trenlerle arabalar yarışıyor. Evet, şimdi evet. Evet. Sola döndük. İlerliyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle tren yetişti bize arkadaşlar. Hatta öne geçti biraz. Bakalım geçebilecek miyiz? Şöyle nosu kullanalım arkadaşlar. Hızlanıyoruz. Şu anda biraz öne geçtik ama bakalım birinci olarak bitirebilecek miyiz arkadaşlar? Evet. Devam ediyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Nasıl kullanıyoruz? Şu anda kafa kafaya gidiyoruz. Finish gözüktü. Evet. Finish gözüktü arkadaşlar. Şu anda biz öndeyiz. Bakalım kim kazanacak? Evet, böyle giderse biz kazanacağız arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa. Evet arkadaşlar. Biraz daha hızlanıyoruz. Evet, biz kazandık arkadaşlar. Next diyoruz gene. Evet. 7. level. Arabamızı seçiyoruz. Evet, birazdan başlayacağız arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, yarış başlıyor. Evet. Nasıl kullanalım şöyle. Şu anda az bir farkla öndeyiz arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Şöyle. Evet, yola engel koymuşlar arkadaşlar. Evet. Engeli geçmeye başardık. Evet arkadaşlar. Ve finish'e ulaşıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz? Bu seferki tren hızlı gidiyor. Yolumuzda engeller var. Evet. Biz kazanmaya çalışacağız. Evet. Şöyle. Oklar başka tarafı gösteriyor. Tren bizi geçti gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Tren biraz önde bu sefer de gene. Bakalım bu sefer yetişebilecek miyiz? Evet, hızlanıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, yetişmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu seferki tren bayağı hızlı galiba. Yetişemiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Evet. Finish gözüktü. Gene kaybedeceğiz galiba arkadaşlar. Evet. Gene kaybediyoruz arkadaşlar. Bu sefer fazla hata yapmadık ama gene de kaybediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Olsun. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.